Evet, tatilimize geldik sonunda.
Ay evet ya, gerçekten. Bence burayı birazcık gezmeye girebiliriz. Zaten bir hafta buradayız sonuçta.
Evet.
Ama ilk önce bir yatakları falan baka bakarsak çok daha iyi olabilir.
Evet, bir yataklarımızın konforumuzun falan şeye bakalım. Ona göre e, oda değiştiririz.
Evet. Evet. Hmm. Ben bir bakayım.
Tamam.
Şöyle bakalım. Aa, burası çok güzel kardeşim.
Evet.
Sen de bir gel.
Ama ben çok yoruldum ya.
Gez, gezelim bence, hem biraz yemek.
Evet, gezelim de sonra birazcık yatalım ya.
Heh, evet, birazcık yemek falan yeriz.
Ben çok yoruldum.
Belki o sana iyi gelir, seni yumuşatır. Zaten arabayla gezeceğiz. Bir yerlerde inip falan yemekler falan yeriz.
Aynen.
Buranın, buranın yeri çok güzel.
Hı hı. Ben de görmüştüm fotoğraflarını.
Evet, hadi gel arabaya binelim.
Arabayı şu arkaya park etmiştik.
Ee, tamam. Evet. Ee, şimdi arabaya binelim.
Tamam.
Gezmeye başlayalım.
Ay buralarda ne kadar güzelmiş değil mi abla?
Aynen kardeşim ya. Kardeşim bir şey diyeceğim. Ee, yani şöyle diyeyim, ben ben bir yer biliyorum. Burası Antalya, çok güzel bir yer yani. Bu Antalya'nın e, şey işte Antalya'da çok şey yeniliyormuş.
Evet abla.
E, baya böyle yemek seven bir yermiş burası.
Hmm.
Ben
Ben hiç duymamıştım.
bir yerlerde okudum da, ben biliyorsun çok kitap okuyorum. <laughs>
Ben de abla okuyorum ya.
Kardeşim e, e, şuraya park edeyim ben. E, park edeyim. Hemen şöyle park ettim. İstersen gel biraz burada yürüyüşe çıkalım.
Evet.
Ay ya, bence gezelim, gel böyle yürüyüşe çıkalım. Biraz dükkanlarda bakarız.
Tamam. Tamam olur.
Ee, bir şey diyeceğim. Bence e, şu gel şurada bak çok güzel yemekler var. Orada yiyebiliriz.
Olur, benim için fark etmez.
Tamam, hadi gel yiyelim o zaman. Ay, yemeğimizi yiyelim. Sonra da hemen arabaya binip eve gideriz.
Tamam. Evet, yemeğimizi de yedik sonunda.
Evet, arabaya binelim hemen. Şöyle bineyim. Şimdi eve gidelim.
Evet.
Şöyle eve gidelim. Hmm, Şuraya bizim park ettiğimiz alana park edelim. Şurada.
Hala da kapmamışlar, şaşırdım.
Aynen.
Evet, şimdi odamıza geldik.
Aynen, ben hazırlandım e, uykuya. E, e, şey, hadi gel uyuyalım o zaman.
Ben de. Evet.
Yine de yine hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Barbie günlükleri T V ile video, bir video çektik.
Evet.
Arkadaşlar çok e, görüntüleme ve like gelmedi ama biz yine az biraz emek verdik. Yani az bir video çektik. Emek bayağı verdik.
Kısa bir video çek.
Evet, lütfen emeğimizin karşılığını almak istediğimiz için lütfen like at, kanalımıza, kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve ve arkadaşlar ee, şöyle diyeyim, ee, şu şekilde arkadaşlar, yani ben biz ara sıra video çekebiliyoruz. Yani, yan evet.
Evet, çok e, görüşemiyoruz.
Yani görüşebiliyoruz ama neyse arkadaşlar. Ee, yani kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Ee, bu kanala abone olsanız orada Barbie Günlükleri T V ve Mor Prenses H var. Onu da abone olun. Onu olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Ama ben daha çok atım. Neyse arkadaşlar.
Ya.
Zaten arkadaşlar e, yüz kırk bin yüz kırk abone.
Aynen bin.
<laughs> yüz kırk abone arkadaşım. Barbie Günlükleri.
Bir elli olalım arkadaşlar. Lütfen.
Arkadaşlar bir onu bir siz bin yaparsınız neyse. Milyon da yaparsınız yaparsınız. Neyse arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar Barbie Cennet kanalında yüz abone yapalım lütfen.
Hmm. Evet. yüz abone yapalım, gerisi gelir zaten. Arkadaşlar.
<laughs> Elimdeki şeyi alıp
Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşımın oynadığı. Tetris.
Ya ver şunu. Elime bunu verdi.
Arkadaşlar.
Elime bunu verdi. Ne yapayım?
Şimdi.
Ayağımı gösteriyor arkadaşlar. Ayağımı gösteriyor. Arkadaşlar ya sinirim bozuldu.
Arkadaşlar ben bu arkadaşlar ar arkada e, kamera arkası e, birbirimize birbirimize galiba döv döveceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar rezil oldum. Gidiyorum ben. Ya çekil elimi. Çok komik. Bağırıyoruz.
Birbirimize döveceğiz.
<laughs> Kamera arkasını görseniz çok gülebilirdiniz. Olaya da karışabilirdiniz. Bilmiyorum.
Arkadaşlar kamera arkası ben arkadaşımı döveyim bir geleyim sizlerle.
Ya arkadaşlar bu beni dövüyor. Arka...
Arkadaşlar dövdüm onu.
Ya arkadaşlar bu beni dövüyor ya.
Dövdüm. <laughs> Ağlıyor şimdi arkadaşlar. Arka tamam kanka, özür dilerim.
Ya bana dövdün beni. Ay. Beni dövdü.
Arkadaşlar şaka.
Acayip iyi bir şey. Ama yine güzel bir şey oldu bence.
Hadi hadi bye bye.